Televizyon gazetelere. Diyor ki Allah yerden göğe kadar razı olsun. Ben kuş...
Nefes alıştı. Zor çocuktu ama iyi alıştı.
Televizyon gazetelere. Diyor ki Allah yerden göğe...
Tamam.
Heh, yavaş onu kırarsın.
Ve tut bakayım.
Aa kuş.
Ama tut ama tut.
<laughs> Gördün mü?
Tamam.
Hayır.
Kuşa bak kuşa. Televizyon gazetelere. Diyor ki Allah yerden göğe... Diyorduk.
yirmi iki yıllık e, evlat e, sahibi olmayı hayal ediyorduk.
Bana yedi.
Bir ilk önce bir sene önce e, başvurduk. Başvurduk işimin diplomasından kaybolduğundan dolayı e, başvurdu. Diplomasını aldı.
Bak.
Tut beni, tut elimi.
Tut. Bak baba.
Tut elimi.
Şimdi babanın elini tut bakalım. Ha.
Süreci beklediğinden sonra e, koruyucu aile olarak e, verdiler.
At. At bakalım aferin.
Aha.
At bakalım. Heh.
E, adını Nefes koyduk. Allah'a şükürler olsun.
Koy. Hadi.
De, nefes geldikten sonra hayatımızda her şey değişti. En azından geldiği kapıyı dövdüğün zaman bir çocuğun veya bir evladın olduğu zaman çok mutlu oluyorsun. Sanki e, dünyalar senin olmuş gibi.
Televizyon gazetelere. Diyor ki Allah yerden göğe kadar razı olsun.
Hiç durmasın çocuğu olmayan insanlarımıza e, hemen yani beklemesinler. Bu e, tavsiyeden bu başvuruyu hemen yapsınlar. Bu koruyucu o baba olsunlar ve annesi olsunlar.
Önce babaanne olsun.
Bu duyguyu yaşamak çok güzel.
Şu ne kızım? Evet, bir tane de burada var. Bak. Bak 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 bak.
Doğum gününü kutladık. Biz iki yaşına girdi.
İki yaşına girdi.
O bize nefes oldu. Ee, biz de ona nefes olduk.
Biz de ona.
Allah'a şükürler olsun.